Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Evet. Kara şeşimiz. Bugün künyesini taktık. Kumurmak. Çerkez namı değer. Sığırcık şeşlerin yavrusu. Kara şeşimiz maşallah çok güzel bir yavru olacak. Şöyle künyemizi de gösterelim. Evet arkadaşlar, Allah'ın izniyle kuşu uçururuz. Uçumunu da gösteririz bakalım nasıl olacak. Sığırcık erkek şeşle kara şeş dişimizden gelen şeş kuşumuz. Şeşçiliğe de başladık hayırlısıyla. Kuşumuz bu şekilde. Çok güzel bir yavru olacak Allah'ın izniyle maşallah maşallah subhanallah. Evet arkadaşlar. Kendi markamız, kendi üretimimiz, kendi yavrumuz. Evet. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Yeni yavruları kanalımızdan takip edebilirsiniz.